Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ümranto'nun aldığım ürünleri var. Onları deneyeceğiz. Ee, şöyle bir kabak maskesi var biliyorsunuz. Bu nem için cilde nem sağlıyor. Şöyle bir saç toniği var. Yalnız benim maalesef saç toniğim dökülüp gelmiş kargoda. Çok az bir şey kalmıştı. Onu saçlarıma duştan çıkınca uyguladım az kalan kısmını. Yani bu gayet başarılı. Normalde boyalı saçlarda böyle e, uçları falan hep şey oluyor. Kırık kırık oluyor biliyorsunuz. Gerçi yakın zamanda bir kesim yapmıştım ama yine de şey oluyor. Ee, yani kendimden örnek vereyim. Ben banyodan çıktıktan sonra saçımı mesela kurutmamışsam, bu kurutmamış halim bu arada. Kendim hani şeyle kurutmadım, yani kurutma makinesiyle kurutmadım. Böyle olmuyor saçlarım yani. Onun için ben gayet bu kalan kısmını kullandım. Onu beğendim. Ee, yetkililerle de bu arada şey yaptım. İletişime geçtim. Hemen ürünün yenisini gönderelim dediler. Bu sadece boş kutusu ama yenisi de gelecek. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Koltuk altı için biliyorsunuz. Ee, temizleme köpüğü diyeyim ben buna. Şöyle bir başlığı var. Bunu da kullandım. Bu gayet başarılı. Bunu çok beğendim. Sonra şöyle mi koyayım? Gözüksün mü ürünleri? Sonra şunlar dediğim gibi kullandım. Bunu daha kullanmadım arkadaşlar. Şöyle hatta açmadım bile. Sizinle bir açalım, bir bakalım. Şöyle. Yok, sıvı değil. Bazıları şey yazmış ya böyle işte ayrışmış geldi diye. Ama bizde öyle bir şey yok. Bir bakalım. Şöyle açalım. Ümrancığım iyice paketlemiş bunları. <laughs> Hmm. Değişik bir kokusu var. Şu şekilde. Buna da şey almayı düşünüyorum. Silikon şeyler oluyor ya hani fırçalarla uyguluyorsunuz. Öyle bir şey almayı düşünüyorum. Bu da bu şekilde geldi. Dediğim gibi değişik bir kokusu var. Anlamlandıramadım. Anlamlandırsam söyleyeceğim şuna benziyor diye ama değil. Şöyle bir şey aldım. Bu cilt temizleyicisi. Ümran'ın önerdiği, sanki arkadaşım gibi de bahsediyorum bu arada. Ee, önerdiği şöyleydi. Bununla yüzünüzü yıkıyorsunuz dedi. Daha sonra şöyle bir leke serumu sürüyorsunuz. üç damla yeter diyorlar buna yani. Demek ki o kadar güveniyor. Ben kullanmadım şu anda. Daha yeni geldi, bilemiyorum. Ee, bir de üzerine şu Celltoderm dedi. Şöyle yaparsam sizin için daha mı iyi olur? Aynen öyle. Bu kremi sürüyorsunuz. Şimdi ben dediğim gibi kullanmaya başlamadım. İlk defa başlayacağım. Şöyle bende şu çene bölgemde sivilceler çıkıyor. Onlardan bayağı bir rahatsız oluyorum. Ee, bazen leke kalıyor, bazen kalmıyor yani. Sürekli şey değil. Hani oluşan her sivilce leke oluşturuyor diyemeyeceğim yani cildim için.
Dediğim gibi bazen leke oluşuyor, bazen oluşmuyor. Ama hani net, tam net böyle size cevap verebilmem için benim bu ürünleri bir ay kullanmam gerekiyor. Bir ay kullandıktan sonra size onunla ilgili e, dönüşleri sağlayacağım. Bir ay sonra bu videoyu güncellemeyi düşünüyorum. Hani nasıl oldu, nasıl bitti diye. Bilmiyorum, genelde de arkadaşlar çok şey yapabilen bir insan değilim yani. Bir rutin oluşturuyorum. O rutine çok hani işte şu kadar sadık kaldım ya da bu kadar sadık kalabiliyorum gibi bir şey maalesef ki olmuyor. Bilmiyorum siz hani çok şey misiniz bu konuda? Hmm, çok başarılı mısınız bilemiyorum. Şimdi işte bununla yıkıyorsunuz yüzünüzü. Daha sonra şu leke serumunu uyguluyorsunuz. Evet. En sonunda şu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir yanlışlığım da olsun istemiyorum. Şimdi ben videoyu bir kapatacağım. Bir yüzümü bununla bir yıkayayım bir. Geleyim bakalım. Hani o arınmış hissi veriyor mu? Ne yapıyor? Buna bir bakalım. Ama arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle ya şunu denedim. Şu efsane. Çok beğendim. Hiçbir şekilde terleme yapmıyor. Daha sonrasında hiç terleme. Yani şöyle söyleyeyim. beş saat falan oldu galiba. beş saattir hiçbir terleme vesaire yok ki yaz aylarındayız. Yani terlememek mümkün değil. Biliyorsunuz ben Gaziantep'te yaşıyorum. Buralar çok felaket yani şu anda. Şunu da denedim. Kalan kısmını dediğim gibi bayağı dökülmüş şu an bu boş bir kutu. Ee, bunu da denedim. Bu da gayet güzeldi. Şimdi şunu bir deneyelim, bir bakalım. Balkabağı maskesini denerim. Belki bunu şey olarak paylaşırım sizinle. Shorts olarak daha sonra paylaşırım. Şimdi hepsini aynı anda da kullanmak istemiyorum. Bununla yüzümü bir yıkayıp geliyorum, tamam. Evet, yıkayıp geldim arkadaşlar. Yani çok beğendim. Gerçekten ciltte böyle bir hafiflemiş hissi bırakıyor. Arınmış. İçinde bir minik minik mikro tanecikler var. Ee, yani sürdüm cildime. Böyle bence kokusu çok güzel bu arada. Kokusuna ne yorum yaptılar bilemiyorum ama görebiliyor musunuz bilemiyorum cildimi. Bence gayet güzel. Ben beğendim açıkçası bunu da. Şimdi dediğim gibi yalnız şöyle bir şey oluyor cilt bakım ürünlerinde. İlk kullandığınızda beğenebilirsiniz. Bazen hani uzun süre kullanımlarda problem yaşanabiliyor. Ben bir ay sonra videoyu sizin için güncelleyeceğim. O zaman bir bakacağız. Böyle damlalıklı şeyleri de çok seviyorum ya. Şöyle üç damla yeter diyorlar. Bakalım yetecek mi? O zaman şuralara da bir sıkıştırıvereyim şöyle. Bakalım. Hmm. Hmm. Leke serumuymuş bu da. Böyle yapış yapış değil. Bakıyorum, yok değil, yapış yapış. Hmm.
Ben saçlarımdaki etkiyi çok beğendim ya bu arada. Ağır değil saçlar. Nasıl anlatayım? Dolgun hissediyorum. Böyle sönük hissetmiyorum. Ama ağır da değil yani. Hani bazen bazı şeyler kullanırız da saçımız ağır ağır olur ya, böyle ağır hissederiz. Öyle de değil. Şöyle sürdük. Şimdi üzerinden şu Seltoderm'i süreceğim. Bence gayet cildimiz yedi bunu. Hmm. Bakalım. Açalım. Şunların da kutuları vardı bu arada arkadaşlar. Kutuları yok değil. Yalnız ben şu üç ürünü bir kargoda almıştım. Dediğim gibi maalesef saç serumum akınca kutularım gitti. Neyse zaten kutu sorun değil yani. Hmm. Bu üründe şöyle bir şey çıktı. Bir de şimdi bunu açalım. Yine bunun da bir koruma bandı var. Koruma bandını şöylece kaldırıyoruz. Uh. Ümran bahsediyor işte günde kaç kere? Dört kere beş kere kullanın diyor yani. Ben o kadar sürebileceğimi sanmıyorum ama <laughs> belki günde iki kere falan kullanabilirim. Yine bir ayın sonunda yazarım. Yani, ya çok güzel kokuyor bunlar. Ben kokularını çok beğendim. Ha bu arada şununla ilgili de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Sitede falan belki görmüşsünüzdür. Hani şu bal kabağı maskesiyle ilgili ürün aktı mı? Yok ürünüm acaba döküldü mü gibi şeyler var. Ee, Ümran Hanım'ın ben bir açıklamasını dinlemiştim. Şimdi bu kutu biraz büyükmüş içindeki ürüne göre. Ama hani seriyi bozmak istemediğimiz için diyor. Yani boy olarak, yani diğer mesela ayak bakım kremi sanırım iki yüz milim. Seriyi bozmak istemediğimiz için diyor bunun kutusunu küçük tuttuk diyor. Yani ben şöyle biraz önce gösterdim, hani akmış mı acaba böyle az mı diye düşünebilirsiniz. Ama yüz milimlik bir ürün yani. Evet. Vallahi çok güzel oldu. Şimdilik güzel. Evet. Şu leke serumunu günde kaç kere uygulamalıyız acaba? Onu da öğrenirim. Bir sonrakinde size hani bir ay boyunca nasıl bir bakım yaptım, bundan da bahsederim. Yani cildimizi ayıracağımız zaman aslında on dakika. Genelde ben de çok üşeniyorum, yapmıyorum açıkçası. Şu an size söylüyorum ama ben yapıyorum sanmayın. Ben de yapmıyorum. Ama yani aslında yapmamız gerekiyor. Bakmamız gerekiyor. Neye bakarsanız güzelleşir değil mi? İşte. Bazen üşeniyoruz, yapmıyoruz vesaire ama yapmalıyız. Bu şekilde arkadaşlar benim aldığım ürünlerim. Şu ürün gözüküyor mu şöyle koyayım? İşte birazcık. Birazcık birazcık şöyle ben kaldırayım, yükselteyim. Bunları aldım, kullandım. Dediğim gibi yani şu ım, şeyle limon ekstresi mi yazıyor üzerinde kız, ne yazıyor bunların?
Ha, limon ekstrat yazıyormuş. Bununla gerçekten ferahlatıcı ve karbonatlı cilt temizleyici köpük. Hmm, öyle geçiyormuş. Ama biliyorsunuz bunu koltuk altı için kullanıyorlar. Ya amaç o ya değil bilemiyorum yani. Temizleyici bilemiyorum. Ee, bunu çok beğendim. Çok güzel ve kesinlikle beş saat geçmesine rağmen hiçbir şekilde terleme yok. Terleme yok. Yani hiç koku vesaire bir şey de yok yani. Ben onu çok beğendim. Kesinlikle yaz aylarında gerekiyor yani. Çünkü ben en nefret ettiğim şey ter kokusu. Maalesef yazında yapacak da çok da bir şey yok yani. Ama artık var. Ee, şu dediğim gibi saç şey hmm, tonik. Bunu da sıktım. Çok beğendim vallahi. Vallahi beğendim yani. Şu tokamı çıkarayım mı? Bunu çok beğendim. Saçım şu an çok kötü maalesef. Şekillendirme olmadığı için. Ya da ben öyle düşünüyorum. Bilemiyorum. Bu da bu şekilde. Sonra da öyle arkadaşlar. Şunu zaten denedim, söyledim. Bundan bayağı memnun kaldım. Diğeri de bir de yüzümde şu an şey hissi var. Ferahlamış hissi var. Bilmiyorum. Öyle hissediyorum. Şunlar, şu lekeler falan giderse inşallah şu serumla. Yani çok mutlu olacağım. Bakalım arkadaşlar. Ben size zaten tekrar şeyleri yazarım yani. Bir ay sonra dediğim gibi tekrar bir video çekeceğim ürünlerle. O zaman muhtemelen bitmiş olacaklar hepsi. O zaman tekrar güncelleriz durumu. Nedir ne değildir konuşuruz. Şimdi ben de bilmeden aldım açıkçası. Yorumlara bakarak aldım. Hani memnun kalan da çok insan var. Yani kötü yorum yapan da var. Ama ben hani ilk izlenim gayet benim için olumluydu. Yine bir ay sonra güncelleriz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.